Emir Can İğrek'in Ali Cabbar isimli yeni şarkısının çalıntı olduğu iddia edildi. İğrek, iddialara yanıt vererek, şarkım çalıntı değil. Türkü formunda olduğu için birçok şarkının ara melodileri benzerlik hissi yaratabilir, dedi. Müzisyen Emir Can İğrek'in popüler olan şarkısı, Ali Cabbar'ın çalıntı olduğu iddia edildi. Emir Can İğrek, sosyal medya hesabından iddialara yanıt verdi. İğrek, bir Twitter kullanıcısına cevap vererek şu ifadeleri kullandı: Sevgili Ziyan. Heyecanını anlıyorum ama şarkım çalıntı değil. Türkü formunda olduğu için birçok şarkının ara melodileri benzerlik hissi yaratabilir, bir filmin giriş müziğinden bir şarkı çıkardığımı düşünmeni de iyi niyetli bulamadım. Ayrıca, şarkıdan bağımsız olan bir hikayesi var, diye de ben uydurmadım. Şarkı internette meme olunca insanlar bu şekilde videolar çekti. Beni sebepsiz sevmemen konusuna bir şey diyemeyeceğim, canın sağ olsun. Fakat tespitlerin isabetsiz, bilgilerin yanlış. Son günlerde çok popüler olan Emir Can İğrek'in Ali Cabbar şarkısının beş milyoncuk borç verir misin adlı filmden alındığı iddiası gündem oldu. Çıkan haberlerin ardından İğrek'ten açıklama geldi. Müzisyen Emir Can İğrek'in son şarkısı Ali Cabbar tartışma yarattı. Şarkının melodisi bin dokuz yüz yetmiş dörtte çekilen beş milyoncuk borç verir misin adlı film için bestelenen müzikten esinlenildiği iddia edildi.